Almamıştım böyle güzel yara. Astım ceketimi karakola, bakan o duvara. Gitme oralara, kalırsa de sana zarar ziyan ey. Yürü be canım ey. Nasıl her gün gelir demiş hakim bey. Oturup konuşalım bir yerlerde buluşup. Günah sizin ruhların bozulmadı duruşu. Bence açık her şey ortada ve net. Neyi kesebilir öyle kırık bir jilet. Yıktık tabuları, bundan böyle artık gelenek. Sana anlatayım, doğru birdir yeter bir kenet.
Güneş karlı dağlarla, denizler kumsallarla, çiçekler ilkbaharla, ben seninle mutluyum. Kimi köşkle sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum. Güneş karlı dağlarla, denizler kumsallarla, çiçekler ilkbaharla, ben seninle mutluyum. Kimi köşkle sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum.
Bence bu yolun sesimi kesin duymuşsundur. Bütün bu kelimeler elbet gelir seni bulur. İnan zerre şüphe etmiyorum bundan. Bir radyo şu an bunu gelip kulağınla buluşturur. Benimle vedalaş, bütün mazı masalarda oldum iyi arkadaş. Konular dönüp durdu tam sana mı derken arka fonda çaldı Yıldız Tilbe, anma arkadaş. Nasıldır böyle, iyi mi? Bilirim gülmediğini. İnan kimse bilmez yollarını gözlediğimi. Artık önemi yok, herkes duydu söylediğimi. Şimdi söyle, seninle mutluymuşuz öyle değil mi?
Sana hiç yok diyemem, darılamam, küsemem, başkasını sevemem. Ben seninle mutluyum. Kimi köşkle sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum. Sana hiç yok diyemem, darılamam, küsemem, başkasını sevemem. Ben seninle mutluyum. Kimi köşkle sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum.